Ramazan bayramımızı Edirne'mizde hiçbir sorun olmadan sokağa çıkma yasağı nedeniyle çok da güzel geçirdik. Öncelikle Edirne halkına sokağa çıkma yasağına uydukları için ve hiçbir sorun yaşanmadığı için de çok çok teşekkür ediyorum. Biz Edirne Belediyesi olarak bu sokağa çık- çıkma yasağı süresince ve Ramazan bayramı süresince e, belediyem yanımda uygulamasıyla bütün ekiplerimizle beraber, bütün e, belediye çalışanlarıyla beraber halkımızın yanında olduk. Biz istedik ki Edirne'de sokağa çıkma yasağı sırasında hiçbir sorun yaşanmasın ve halkımızla hiçbir mağduriyet yaşanmasın. Bu anlamda dezenfeksiyon yapan ekibimiz, veteriner işlerinden, Park Bahçeler Müdürlüğü'nden, temizlik işlerinden, Zabıta Müdürlüğümüzden, fen işlerimizden, temizlik işlerimizden ve Su Kanal Müdürlüğümüzden birçok ekibimiz çalıştı. Biz bugün bayram bittikten sonra bugün çarşamba itibariyle de Cuma günü camilerimizin bir kısmı Cuma namazına ibadete açılacak biliyorsunuz. Bu bağlamda da müftümüz Emrullah Bey ile görüştük dün bayramımızın son günü ve bu sabah da e, listelerini alarak hangi camilerimizde ne tür çalışmalar yapacağımızı da belirledik. Öncelikle Selimiye Camimizden bu bizim tacımız olan, şehrimizin tacı olan ve Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği şaheserden başladık ve bahçesinin dezenfeksiyonunu ve temizliğini yaptık. Müftülük görevlisi arkadaşlarımız da çalışmalarına devam ediyorlar. Ee, bu da bahçelerinde dezenfeksiyon ve temizlik işlerini yapacağız camilerimizin. Bu camilerimizin merkez köylerine de gideceğiz. Merkez köylerimizdeki camilerimizi de bahçelerinin temizliğini yapacağız. Bu anlamda da e, halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu normalleşmeye başladığımız bu dönemlerde biz de Edirne Belediyesi olarak bütün önlemlerimizi son e, hızıyla devam ettiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz bu pandemi sürecinde, bu e, virüsün salgın sürecinde çok iyi başarılar elde ettik. Ama önemli olan sosyal mesafeyi koruyarak ve maske takarak ve gerekli bütün çalışmaları yaparak da bu normalleşme sürecini çok iyi bir şekilde şey yapmamız gerekiyor, devam ettirmemiz gerekiyor. Yani halkımızdan istediğimiz şey şu: ellerimizi yıkayacağız, sosyal mesafemizi, bir buçuk metre mesafemizi koruyacağız, maskemizi takacağız ve kalabalık yerlerde çok uzun süre kalmayacağız. Bu dört önlemi alırsak bu yavaşlattığımız ve başarıya ulaştığımız bu pandemi, virüs salgınını bu şekilde devam ettirebiliriz. Önemli olan halkımızın özellikle e, sosyal mesafesini koruması ve Bu anlamda da e, maskelerini takması, ellerimizi de en az günde beş kere altı kere otuz saniye boyunca yıkamamız gerekiyor. Çünkü enfeksiyon hastalıkları, bu bulaşıcı hastalıklar en fazla ellerimizden bulaşıyor. Bugün camilerimizi, bugün ve yarın çarşamba ve perşembe günü camilerimizi, merkez köy camilerimizle beraber başkanımızın talimatıyla, Recep Gürkan başkanımızın talimatıyla merkez köyler de dahil bütün camilerimizin, camilerimizin avlularını ve bahçelerini temizleyeceğiz. İtfaiye birimimiz de küçük aracıyla bütün cami bahçelerimizi temizleyeceğiz. Buradan Muradiye Camisi'ne geçecek arkadaşlarımız. Merkezdeki camileri bitirdikten sonra da köy camilerimize, merkez köy camilerimize de geçeceğiz. Müftümüz Emrullah Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ondan da biz listelerimizi aldık. Arkadaşlarım da programlarını yaptılar ve bu program neticesinde de biz iki gün içerisinde bütün camilerimizin dezenfeksiyonunu ve e, temizliğini, bahçe temizliğini yapacağız. Burada önemli olan, tekrar etmek istiyorum, halkımızın sosyal mesafeye uyması, maske takması, ellerini yıkaması ve kalabalık yerlerde uzun süre kalmaması gerekiyor ki biz bu başarıya ulaştığımız ve e, tüm dünyaya örnek olan pandemi çalışmamızı da bu şekilde devam ettirelim. İkinci bir dalgaya maruz kalmayalım. Şimdiden e, camilerimizin ibadete açılması dolayısıyla da herkese Allah kabul etsin diyorum ve e, biz Cuma günü Cuma namazını ifa edeceğiz buradaki önlemlerimizle beraber. Cuma namazı kılınacak olan camilerimizde, köy camilerimizde ve merkez camilerimizde belirlenmiş durumda müftülük tarafından ve oralarda da ilk cuma namazımızı bu şekilde pandemiden sonra, pandemi sırasında kılınmış olacak. Ben Edirne Belediyesi çalışan arkadaşlarıma, emek veren dostlarıma gerçekten bu bayram süresince de çok çalıştık. Biz Edirne Belediyesi olarak halkımıza çok hizmet vermeye çalışıyoruz ki halkımızın sağlığını koruyalım ve daha güzel günlerde hep birlikte olalım.